Arkadaşlar, rozetini takıp sokağa, milletin içine çıkma hakkı bize aittir. Herkesi partiye davet etme hakkı bize aittir. Çünkü başkalarının davet etme hakkı yoktur. Onlar iktidar oldular. Muktedir olamadılar. Onlar milliyetçilerin omuzundan iktidar oldular. Gittiler başkalarına milliyetçilerin iradesini teslim ettiler. Onlar iktidar oldu ama teslimiyetçi oldular. Şimdi iktidarda olanlar var. Bunlar da şu anda iktidardalar. Bunlar da işbirlikçiler. Küresel sermaye işbirliği yaptılar. Milleti unuttular. Milleti terk ettiler. Milletin değerleri üstünden siyaset yaptılar. Gitti milletin değerlerini ayaklar altına aldılar. Hiçbirinin bizi davet etme hakkı yok.